Simya, maddenin ve ruhun gizemlerini ortaya çıkarmak. Gizemle yoğrulmuş ve saygıyla fısıldanan bir kelime olan simya, için için kaynayan karışımlar ve şifreli sembollerle dolu eski laboratuvarların görüntülerini çağrıştırıyor. Ancak simya, ilkel bir kimya biçiminden çok daha fazlasıydı. Bilim, felsefe ve maneviyatın örüldüğü karmaşık bir dokuydu. Eski Mısır'ın tozlu parşömenlerinden Ortaçağ Avrupa'sının gelişen entelektüel merkezlerine kadar simyacılar, maddenin özünü ve kozmosla ilişkisini anlamak için bir arayışa giriştiler. Dönüşümün sırlarını çözme arzusuyla hareket eden simyacılar, manevi aydınlanma arayışının bir metaforu olarak temel metalleri altına dönüştürmeye çalıştılar. Bölüm 2. Simyacının Pınarı, Dönüşüm ve Mükemmellik Arayışı. Simyanın merkezinde bir maddenin bir başkasına dönüştürülebileceği fikri olan dönüşüm kavramı yatıyordu. Bu inanç, bitkilerin tohumlardan büyümesi ve cevherin metale dönüşmesi gibi doğal süreçlerin gözlemlenmesine dayanıyordu. Simyacılar, ısıtma, damıtma ve süblimasyon gibi çeşitli teknikler kullanarak bu süreçleri laboratuvarlarında çoğaltmaya ve hızlandırmaya çalıştılar. Simyacıların çabasının merkezinde, tüm maddenin içinde diğer tüm maddelerin türediği temel bir madde olan bir prima materia içerdiği inancı vardı. Koşulları manipüle ederek ve belirli süreçleri uygulayarak maddeyi ilk haline kadar parçalayabileceklerine ve ardından onu daha mükemmel bir forma yeniden yapılandırabileceklerine inanıyorlardı. Bölüm 3, yukarıdaki gibi, aşağıdaki gibi, simyanın kozmik dansı. Simyanın en kalıcı ilkelerinden biri de Hermes Trismegistus'a atfedilen zümrüt tablette yer alan yukarıdaki gibi, aşağıdaki gibi kavramıdır. Bu özdeyiş, göklerdeki gök cisimlerinden dünyadaki en küçük madde parçacıklarına kadar evrendeki her şeyin birbirine bağlılığını ifade eder. Simyacılar hem makrokozmosu hem de mikrokozmosu aynı yasa ve ilkelerin yönettiğine ve birini anlayarak diğeri hakkında fikir edinilebileceğine inanıyorlardı. Bu bağlantılılık yalnızca statik bir ilişki olarak değil, aynı zamanda dinamik bir güç etkileşimi olarak görülüyordu. Gezegenlerin ve yıldızların hareketlerinin dünyadaki olayları etkilediğine inanılıyordu. Ve insan vücudu, kozmosun yapısını ve enerjilerini yansıtan bir mikrokozmos olarak görülüyordu. Dördüncü bölüm Yaşam İksiri ve Felsefe Taşı, Dönüşüm Sembolleri. Simyanın en güçlü ve kalıcı sembollerinden ikisi yaşam iksiri ve felsefe taşıdır.
Ölümsüzlük iksiri olarak da bilinen yaşam iksiri, sonsuz yaşam sağlayacağına veya en azından yaşamı süresiz olarak uzatacağına inanılan efsanevi bir iksirdi. Simyacıların fiziksel bedenin sınırlamalarının üstesinden gelme ve manevi bir aşkınlık durumuna ulaşma arayışını temsil ediyordu. Öte yandan felsefe taşı, temel metalleri altına dönüştürme ve herhangi bir maddeyi en yüksek formuna mükemmelleştirme gücüne sahip olduğuna inanılan efsanevi bir maddeydi. 5. Bölüm: Simyanın kalıcı mirası, modern dünyada eski bilgeliğin yankıları. Simya, biçimsel bir disiplin olarak modern bilimin yükselişiyle birlikte önemini yitirmiş olsa da, mirası psikoloji, sanat ve maneviyat gibi farklı alanlarda yankılanmaya devam ediyor. Simyacıların gözlem, deney ve doğanın dönüştürücü gücüne verdiği önem, kimya ve diğer bilim dallarının gelişmesinin temelini attı. Dahası, simyacıların bütünsel dünya görüşü, her şeyin birbirine bağlılığına ve maddenin doğal maneviyatına olan inançları, bugün sanatçılara, yazarlara ve manevi arayış içinde olanlara ilham vermeye devam ediyor. Zengin sembolizmi ve arketipsel imgeleriyle simya dili, edebiyata, sanata ve popüler kültüre nüfuz ederek dönüşüme, gizemlere ve anlam arayışına olan kalıcı hayranlığımıza sesleniyor. Belki de simyanın en kalıcı mirası psikolojik içgörülerinde yatmaktadır. Ünlü İsviçreli psikiyatrist Carl Jung, simyada bilinç dışının derinliklerini aydınlatabilecek zengin bir arketipsel semboller ve imgeler kaynağı gördü. Simyacıların dönüşüm arayışının, bütünlüğe ve kendini gerçekleştirmeye doğru psikolojik yolculuk olan bireyleşme sürecini yansıttığına inanıyordu.